Herkes bugün dünyasını ve ahiretini bir gözünün önüne getirsin bakalım. Dünyaya mı daha çok önem veriyorum, ahirete mi? Eğer ahirete daha çok önem veriyorsan zaten Allah Celle Celaluhu senin dünyanı güllük gülistanlık eder. Kıymetli kardeşim. Allah rızası için uyarıyoruz. Sünnetlere sarılacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olacağız. Bu kadar ya. Sen ne yapacaksın? Beni Yaradan'ım benden ne istiyor ya? Rabbim benden ne istiyor? Ben ne yaparsam Rabbimi razı ederim. Ne yapacaksın biliyor musun? Onun Habibine tabi olacaksın. Kılığımızla, kıyafetimizle, ahvalimizle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a özeneceğiz. Onu taklit edeceğiz. Namazlarımızı hakkıyla kılacağız. Allah Celle Celaluhu razı olduğu şekilde kılacağız. Riyadan uzak olacağız. Desinler görsünler diye namaz kılmayacağız. Namazda selfie çekmeyeceğiz. Bunu yapan ya Allah selamet versin, iş buraya geldi yani. Adam namazda az kaldı selfie çekecek. Neredesin? Baba cumadayım diyor. Ya manyak mısın sen kardeşim? Senin ne işin var bununla? Yani iş buraya geldi gerçekten bak. Hayır, selfie çekiyor bir de atıyor yani, her yerde paylaşıyor. Ya sen iş ne oldu? Riya. E, riyaya girdi. Senin bu yaptığın işten ne havalin kaldı? Sosyal medya, sosyal mecra artık şey olmuş yani, günlük yaşantımız haline gelmiş. Bugün abi ne yiyoruz, ne içiyoruz, bakıyoruz abi her şey sosyal medyada. Yani adama nasılsın, iyi misin demeye gerek bile yok. Adamın WhatsApp durumuna baktığın zaman, Instagram'a baktığın zaman nasılsın, iyi misin, neredesin demeye gerek kalmıyor. Çünkü artık adam aldığı nefesi paylaşıyor. Sıkıntılı bu işler kardeşim. Sıkıntılı bu işler. Yediğin yemeği atıyorsun, içtiğin suyu atıyorsun, her neyse. Gezdiğin parka atıyorsun. Olmayan var, olan var, olmayan var kardeşim. Kebabı çekmişsin, atmışsın. Adam aç. He, bunlar işin farklı boyutu. Sen Müslüman erkeği karını, kızını, ananın fotoğrafını çekip sağa sola, WhatsApp'ına, Instagram'ına, Twitter'ına, Facebook'una atmayacaksın kardeşim. Senin ne işin var bunlarla ya? He? Senin karının Instagram sayfanda ne işi var? Senin kızının, annenin her neyse ne işi var senin profilinde? Sen karının resmini, kızının resmini, annenin resmini niye paylaşıyorsun? Niye el aleme gösteriyorsun? Haram değil mi? Namahrem değil mi? Yasak değil mi? Yasak kardeşim, kusura bakmayacaksın. Kusura bakmayacaksın. Yasak. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya kardeşim. Paylaşamazsın. Ben paylaşırım. Kimse görmüyor. Nasıl kimse görmüyor ya? Nasıl kimse görmüyor? Herkes görüyor senin paylaştığını. Allah Celle Celaluhu buna müsaade etmiyor. Hanım kardeşler yapmayın. Senin ne işin var? Doldurmuşsun profilini resimlerine ya. Açığı kapalısı fark etmiyor kardeşim.
Senin ne işin var resimlerin sosyal medyada ya? Sen niye paylaşırsın? Desinler, görsünler, beğensinler. He, bu erkekler için de geçerli. Erkekler de aynısını yapıyorsa olmayacak. Olmayacak kardeşim. Sen hanım ablacığım, sana namahrem olan, seni görmemesi gereken erkeklerin göreceği yere, bu mecralara fotoğrafını atmayacaksın. Haram, yasak. Sen karının fotoğrafını, kızının fotoğrafını WhatsApp'ına, oraya buraya atmayacaksın. Ya mübarek hanım kardeşim, sen resmini çekip Facebook'a atmayacaksın. Sen güzelliğini başkalarına değil kocana saklayacaksın. Senin ne işin var ya? Senin ne işin var sosyal medyada? Senin fotoğraflarının sosyal medyada ne işi var? Bir de yani Allah selamet versin, bir de makyaj yapıyorlar. Bakın. Bir de makyaj yapıyorlar. Ama nasıl makyaj? Son model makyaj. Fotoğraf çekilirken, sağa sola giderken evde nasıl geliyor? Hanım abla evde gezerken Blair cadısı. Saçlar buradan zıplamış. Pijamayla çıkar. Çamaşır suyu her yeri. Ne oluyor abi? Sen niye sokağa çıkarken süsleniyorsun hanım abla? Instagram'a fotoğraf atacağın zaman niye ruj sürüyorsun hanım abla? Kocana geldiğin zaman Allah selamet versin. Suratını görenin morali bozuluyor. Ama iş dışarı geldiği zaman herkes maşallah mankenlik seçmenlerine gidiyor sanki. Olmaz. Bu yasaktır kardeşim, haramdır ya. Yasak. Dinimize böyle bir şey yok. Paylaşmayacaksın. Bak ben sana bir örnek vereyim kardeşim. Sen resmini alsan böyle, fotoğraf elinde fotoğraflarım var. Sokakta erkeklere dağıtsan ne olur? Olay çıkar değil mi? Kocam beni öldürür. Peki seni onu yapan kocan öldürüyor da senin resimlerin her yerde yayınlanıyor. Instagram'da, Facebook'ta. Seni binlerce erkek görüyor. Kocan seni niye o zaman öldürmüyor? He? Burada cinayete teşebbüs yapmıyoruz ha. Hani örneklerden veriyoruz. Hani diyor kocam beni öldürür. Bir adam senin fotoğraflarını alıp sokakta dağıtsa, tanımadığın bir adam senin fotoğrafını dağıtsa ne yaparsın? Polise haber veririm. Polise haber verirsin. Aferin, Allah razı olsun, iyi yaparsın. Peki sen kendi profiline fotoğraf paylaştığın zaman Facebook'ta, Instagram'da sen diyorsun ki benim hesabım gizli. Benim hesabımda sadece akrabalarım var. Akrabaların sana şey mi yani? Mahrem mi? He? Senin kocan hariç, senin baban ve çocuğun hariç geri kalan sana kardeşim haram. Senin teyzenin oğlu, dayının oğlu, amcanın oğlu sana haram. Çünkü nikah düşüyor. Olmaz. Seni kocan görecek, seni kocan bilecek. Ya sahabi hanımlar sırtlarına yastık koydu. Kambur gözükmek, yaşlı gözükmek için, tanınmamak için ya. Ama bugün bizim süslümanlar Allah selamet versin. Çarşıya pazara çıkarken çantamı aldım koluma, çıktım Dallas yoluna. Oh! Niye? Sokaktaki erkeklerin diyor gözü gönlü açılsın. Koca? Koca da Allah selamet versin. Koca da donunu çekiyor abi buraya kadar. Oh! Mahalle muhtar gibi yatıyor aşağı. Kocan zaten umurunda değil. Kocan hiç umurunda değil. Karı süslenmiş mi? Karı dışarı çıkmış mı? Karıya laf atmışlar mı? Karı diyoruz da bozuluyor ondan sonra. Allah selamet versin. Karı koca deyince bir şey olmuyor. Biz karı deyince bozuluyor. Neyse hanım diyelim yani. Bir kadın süslenerek, makyaj yaparak, parfüm sıkarak bir yola giderse, yolda onu kaç tane erkek görüp şehvetlenirse o kadın onların hepsiyle zina etmiş gibi günaha giriyor kardeşim. Allah için ölüyoruz ya.
Şu sosyal medyada resimlerinizi, fotoğraflarınızı paylaşmayın. Haramdır, yasaktır. Sen karının resmini Allah selamet versin ya. Yani bazen böyle Facebook'a falan kendi profilime gireyim diyorum. Bazı arkadaşlar oluyor. Yani arkadaş eklemiş yani her neyse. Ya bakıyorsun diyorum ki Allah sana selamet versin ya. Ya olmaz kardeşim ya. Ya mübarek adam, bunun kaba bir tabiri var söylemeyeyim. Sen karını kıskanmıyor musun ya? Hiç mi kıskanmıyorsun ya? Hiç mi karına karşı bir şey yok? Ya benim karım böyle her tarafı meydanda, ben sokağa çıkıyorum da. Ya el alem görür. El alem benim karımı görür. Ya Allah Allah, olur mu kardeşim, bir kendine gel. Yok. Adam gurur duyuyor. Bak benim karımı görüyor musun diyor. Bak benim karım ne güzel. Allah sana akıl fikir versin. Kıskanacaksın. Karını kıskanacaksın. Bu iş sıkıntılı kardeşim. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelerden birine sordu. Dedi ki biri senin evin içine baksa ne yaparsın? Dedi ki ben onu kılıcımla doğrarım. Diğer sahabeler şaşırdı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki siz onun dedi bunu yapmasına şaşırdınız mı? Dedi ki ben ondan daha kıskancım. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ben ondan daha kıskancım. Allah Celle Celaluhu benden daha kıskanç dedi. Kıskanacaksın Müslüman. Kıskanacaksın. Bunun lamı, cimi, kafı, kefi yok. Sen hanımını kıskanmazsan kardeşim başkası senin, kusura bakma, kusura bakma bunu açık açık konuşuyorum. Başka senin karını aldı gider, kaçarlar. Ondan sonra televizyonlarda ararsın. Karım kaçtı. Karım bilmem ne yaptı. Niye kardeşim? Senin karın sosyal medyada fotoğraf paylaşırken, resimlerini sosyal medyaya atarken başka erkekler, erkekler senin karının fotoğrafını beğenip altına yorum yaparken kıskanmadın da karın kaçınca mı kıskandın? Allah sana da karına da selamet versin. Biz Allah rızası için uyarıyoruz kardeşim. Bizim kimseyle derdimiz yok. Bizim tek bir derdimiz var. Emir bil maruf, nehyanil münker. Bizim burada konuştuklarımızın sama, tamamı, bakın tamamı emir bil maruftur, nehyanil münkerdir. Biz burada bir buçuk saat boyunca ne anlatıyorsak kardeşim emir bil maruf üzerinden anlatıyoruz. Niye? Biz insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetiz. İnsanlara iyiliği emreder, kötülükten nehyederiz ve bir olan Allah'a iman ederiz. En hayırlı ümmet sebebi de bu. Anlatmamız lazım. Güzel kardeşim ya. Hadi sen benim gibi kaba anlatma. Ben biraz kaba saba böyle dümdüz gidiyorum. Sen diyeceksin ki ya güzel kardeşim bak böyle hani hani eşin hanımın böyle böyle şeyler paylaşır ama yani lütfen yapmayalım. Hani İslam'a uygun değil böyle şeyler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yasaklamış. Allah Celle Celaluhu bunları yasaklamış. Yapmayalım kardeşim ya. Allah rızası için uyarım lütfen. Böyle kibarca söyleyin. He, anlayana sivrisinek saz, anlamayana beş artı bir ses sistemi az. Anlayana anladığı dilden, anlamayana da anladığı dilden anlatacaksın kardeşim. Öyle. Kimisinin kafasına vura vura, yani döve döve değil kardeşim, böyle yüksek sesle konuşacaksın. Kimisine de kibar konuşacaksın. Mübarek adam yapma da mübarek adam biraz kibar. He, dediğimiz gibi biz Allah için uyarıyoruz.